Selamun aleyküm. Herkese merhaba arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Çok şükür bizler iyiyiz. Artık yaz geldi. İşler falan bayağı yoğunlaştı. En son patatesi ekmiştik. Ondan sonra seraları ektik biz. Sonra da fasulyeyi de ektik arkadaşlar. 2 gündür yine yoğun bir yağmur yağıyor. Güzel bir şekilde yağmur yağdı. Sizlere yine bahçelerin son halini gösteririm. Ama göstermeden önce arkadaşlar ineğimiz buzalıyor. Hemen onları size bir göstereyim. Bakalım buzalamış mı? Bismillah. Bakayım. Daha doğurmamışsın ama senin sütün akmış çocuğum. Kalkma, yat. Çakır, gözetle. Doğurunca haber ver oğlum bize. Bunlar da yatıyor. Ne yapıyorsunuz lan? Şşt. Cimcimeler. Nazlı. Kız. Bebeğim. Çok sütün akmış bebeğim ya. Tüh. Bakalım hayırlısından doğur, hadi ben seni rahatsız etmeyeyim. Sen ne zaman yavruladın? Gel bakayım. Gördün mü nereye yavrulamış? Gel. Gel anne. Gel. Gel. Pıs, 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 pıs. Şimdi buraya ben bir tane tavuk yatırdım. Arkadaşlar inek buzularken sizlere göstereyim dedim. Bakın hangi yumurtalar biliyor musunuz? Şu yumurtalardan. Tavuk kaçıyor arkadaşlar. Kaçtığı için <laughs> kapatmak zorunda kaldım. Orada bir boşluk var, oradan hava alıyor. Da şu kedi yavrularını bir görebilseydik. Siz de mi gideceksiniz davara? Cola. Aslında sürüde böyle köpeklerin gitmesi çok iyi oluyor. Şşt. Poyraz'ım benim oğlum. Bu da akşam kızımız. İsmini Akşam koydum. Bir de bunun erkeği var da erkeğe isim bulamadım ya. Çoraplarım çok güzel. <laughs> Ateş. Hasan senin ismini ne koydu ya? He, kerata.
Bugün güzel bir hava var. 2-3 gündür yağmur yağınca. Her yer çamur oldu ya. Baksanıza. Kuruyoruz. Akşam. Daha sabah kuruyoruz. Akşama kadar kuruyor. Sonra ertesi gün yine böyle çamur oluyor. Neyse kurur inşallah. Şimdi sürü artık gitti meraya. Köpekler de gitti. Ben de kuzulara bir su doldurdum. Yemlerini verdim. Otları varmış zaten önlerinde. Yemliklerde de otomatik. Şimdi eve gidiyoruz. Evde biraz işlerim var. Onları halledip ineğin doğurmasını bekleyeceğiz. Bugün annemle belki kozalak toplamaya falan gidebiliriz. Zamanı geçmeden bir böyle kozalak reçeli yapalım. Şurubu da deniliyor, reçeli de deniliyor. Onu da sizlerle toplarsam zaten çekerim inşallah. Hadi bakalım ben bir eve gideyim, işleri yapayım. Evet, dışarıdaki işleri bitirdik. Umay kız geldi köye. Onunla pizza yapıyoruz. Umay'ın eli değmezse o pizzalar lezzetli olmazdı. Hamurlarımız. Evet, pizzalarımız böyle. Umay tepsi sıyırıyor son kalanları. Ya aşkım, afiyet olsun. Şimdi bunu sobaya koyacağız. Ama sobamız tam yanmamış. Bunlara sanatını konuşturmuş Umay ama pek konuşturamamış. Bunlara bir şeyler yazmış. Bayağı da güzel konuşturmuş. Bakayım. Soba tam ısınmamış daha ama. Ben de korktuydum. Ters mi geldik falan diye düşünmüştüm. Anne ışığı yok sana. Bismillah. Bakalım.
Kız kafası. Sen kızım. Kız.
Çakır gözetliyor valla.
Ne götürüyor bu çakır?
Gel Çakır.
Ey maşallah, ey maşallah. Sen nasıl çakırdın beyni sen? Nasıl çıkardın?
Dana mı kız mı? Bakayım.
Kız kız.
Güzel kız.
Kız.
Maşallah.
Kız kız kız.
Sabahtan beri bekliyoruz ya.
Kuru yere mi çeksek buna, samanlatsam mı buralara?
Oraya çek anne. Oraya çeken.
Bu yana çekeyim, buraya.
Çünkü burası ıslanmış artık.
Buraya, buraya mı?
Burnunu şey yapsana, hıkırdıyor ya. Burnuna saman bir sokuver. Burnuna burnuna. Öyle çıkmaz. Burnuna saman koy. Bir şey yapsın. Hıkırdasın. Çıkmaz anne öyle. Burnuna saman çöpü sok. İşte var, gel.
Dur be.
Dur lan sarı kız.
Dur kızım dur. Tutsana.
Dur vermiyor ki.
Durmaz.
Anne sen bunu tutma. Bırak sen bırak. Bu ineklerin kokunu niye çanda kalsınız bilmem ki.
Ne kızıma
Assak iyi olur.
Yukarıya assak mı? Kim asacak?
Gördün şuraya assak da olur da şurada bunu.
İyi bakalım ben oğlum.
Gömlekli. Ah gömlekli. Pembe koyun. Pembe koyun. Pembe koyun.
Bana ağaç ölmesin.
Kızları ayıracağım mı kızları bu kızları?
Sağlıklı ya, sen de böyle.
Doğuracaktır. Çok şükür ineğimiz doğurdu. Sabahtan akşama kadar bekledik. Sonra yemek yemeye girdik eve biz. Dedik artık buzağı ya ters ya da başka bir şey var. Çünkü doğuramıyor. Ama ayakları falan da çıkmayınca bir şey de yapamadık hayvana malum. Neyse ki çok şükür bir tane güzel bir kızımız oldu. İşler bitti mi? Bitmedi tabii ki. Şimdi bir tane kurbanı kalmış babam da. Babam da Bolu merkeze gittiydi. Bolu merkezden almış. Dört divana getiriyorlar. Dört divandan ben de alıp geleceğim şimdi. İşleri de bitiremedim daha. Elimde de kamyon var. Bu kumu nereye götürüyorlar acaba ya? Bizim köyden alıyorlar da. Nereye gidiyor bilmiyorum bu kumlar. Büyük ihtimalle yolları kumluyorlar ama nerenin yolunu? Sen nereye gidiyorsun?
Ben de dört divana.
Gel bakalım. Hoppa. Ne yapacaksın dört divanda?
Ben mi?
Ha ha.
Hali alacağım şimdi çay gelecek.
Kim?
Hemen gideceksin döneceksin.
Ha, tamam. Gel bakalım.
Televizyoncu.
Televizyoncu kim?
Kurdanlıymış.
Ne yapacağım televizyoncu sana gelip?
Televizyon bozuldu ya.
He he, televizyonu yaptıracağım.
Televizyon bir televizyon koy geldiler yavrum. Katana beygiri gibi. Allah günah yazmasın.
Allah Allah. <laughs>
Dedim ki ne buna ne verdiniz dedim. Bunun az dedim bir biçimlisini alın. E bu yeni. Adam onun dışına bir cila çalmış.
He.
Onları da kandırmışlar. Geldi 7 gün çalıştı. 8 gün çalışmadı.
Allah Allah.
Allah ya Rabbi bana peygamber sabrı ver dedim. Gari telefon ettim geldiler bir de geldi. Motoru patlatmış dedi. Ha iyi etmiş dedi.
He. <laughs> Tüh.
Ha bir daha ver para gitti dedi.
Sen neyle yürüyerek mi gideceydin yoksa dört divana?
Bir tek gelen olursa oğlu dedim. İnşallah Allah yardım eder, bir tek gelen olur dedim. Sen nerelisin?
Ben Tekkeliyim. He he. Tekkeliyim ben.
Tekkeden kimlerdensin?
Ben muhtarın torunuyum. Hasan Ağa'nın, muhtarın Cengiz'in kızıyım.
Ben de tekkeden demircileri bilirim.
He.
Mustafa'yı.
Biliyorum, koca tekkeden değil. Tekkenin mahallesi. Pelitçik. Furnu. Oradanım ben.
Bundan sonra oğlu vardı Mustafa, öldü.
He, çok bilmem onları ben.
Ha. Bir kızı vardı Zehar. Te yukarı mahalledeymiş.
He, pek bilmem ben onları. Öncekileri bilmem. Sen nerelisin?
Ben Gümüşlüyüm.
Gümüşlü.
Gümüşlüyüm, Cemal'la geliniyim.
Anladım.
Ne gelin olduğumu bilebildim, ne bir şey oldu.
Öyle işte yaşlı. Kim var burada köyde? Kiminle kalıyor?
Kendim, kimse yok.
Kimse yok mu? Ana. Kendin duruyorsun. Çoluk çocuk torun yok mu?
Ya. Çoluk çocuk 3 tane torun var. 2 de kızım var, 5. Bir de gene torunum var, 6 torun var.
Ha.
Ötekiler neyse şey, kızımın oğlu.
Anladım. Onlar nerelerde?
Bunlar İstanbul'da Kayış Dağı'nda, onlar kızım Kayış Dağı'nda oturuyor.
Uzaktalar.
Oğlu da şeyde oturuyor. Hoş bir yer neyse oranın adı.
Boş ver.
Gördük ne diyeyim. Hadi iyi dedim. Nerede oturursa otursun da.
Aynen. Sen iyi ol da sağlığın yerinde olsun da.
Sağlığım yerinde, yanı başında.
Çok şükür iyi. Çok iyi.
Allah senden bin kere razı olsun.
Senden de razı olsun.
İşin olmasa zaten gitmezdin gördü bana.
He he.
Cuma, kadınlarda mı cuma yerinde mi?
Cuma yerinde. Kaç yaşındasın?
Ben
He he.
76.
İyi iyi. Sağlığın yerinde çok şükür.
Dört de sığırım var. Bunlarla gönlümü eğleyip gidiyorum.
Oo, 4 tane ineğe bakmak kolay değil. Bakıyorsan çok iyisin.
Aa teyzeni. Benim oğlum var. Bu beyime şurada işte Mayıs çıktı, Haziran girdi. Haziran'ın 16'sında toprağa kondu. Aylıklı olamadı.
Doğru.
Bundan 3 buzağım oldu. Bunlara baktım. Bunları gelincesi kuşumu sattım. Parasını al, git, yatı, aylıklı ol dedim. Kimseye müdahaleli olma dedim.
Doğru. Ana yüreği işte. Dayanamaz.
Ayrı gitti.
Ondan sonra parayı yatırmış. Bir de parayı yatırınca bana telefon etti. Ana parayı yatırdım dedi. 8 gün aralamamış. Hiç gidip de bakmamış da.
Tüh.
Adam demiş ki arkadaş demiş ben seni paramı kaptırdım. Gel sen alsan paranı demiş.
Doğru.
Gari gitmiş parayı almış gelmiş. Bir de ottum ağladım ana diyor. Anam beni ayrı yapıyor.
Olamadı mı şimdi?
Oldu.
Ha iyi bari şükür.
İkisini aldı, üçüncüyü alacak. Almış, bu da bu alıyor.
İyi iyi.
Ben de ayın 25'inde alıyorum.
Güzel. Yine buradan alırım tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi inşallah.
Dikkat et kendine.
Heh.
Hadi. Kamyondan kamyona. Amin amin.
Bir şey değil, bütün Müslüman kullarına.
Amin. Kiraz ye.
Kiraz neyim için?
Ye ye tadına bak. Yolculukta aldıydım ben yanımda. Al ye.
Sağ ol.
Çektin mi sen şimdi aylığını?
Ha, çektim çektim, hemen aylığı çektim. Bir de telefonuma şey aldım.
Oh. He.
Kontör aldım yallah.
Ne çabuk hallettin işini.
Daha hemen daha tez çıkardım. Ben seni yolda şey geçerdim de.
He.
3 kişi varım. 3 birinde, 3 birinde varım.
He. Anladım. Ben de işte kamyondan kamyona aktardık da. Kolaydı. Kapakları yanaştık, aktarıverdik. Yoldan gideceksin zaten. Başka yol yok. Buradan gideceksin.
Erim dedirtmesin, evladım dedirtmesin, kazala hatala vermesin.
Amin. Amin.
Ümmeti Muhammed ümmetine herkese kavuşturmak nasip eylesin.
Amin. Burada gidebilir misin? Bırakayım mı eve kadar?
Ben burada ineceğim işte.
Tamam. Bana dua ediver. Kendine iyi bak. Kendini üzme. Kendini yorma. Tamam mı?
Ben sana tam aklım başıma gelene dek sana dua ediyorum.
Senden de razı olsun.
Belki bir daha da giderim.
Belki nasip.
Ya.
Kendini üzme, yorma tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet. Teyzemin kaç? 4 mü dedi? 5 tane mi ne? Büyük başı varmış. Bu yerli dediğim siyah inekler var ya, onlardan var diyor. Simentallere ben bakamam diyor. Onlar büyük diyor. Onlara bakıyormuş. Vallahi 76 yaşındayım dedi. Maşallahı var. Yani mesela ben kurbanlığı bir kamyondan bir kamyona aktarana kadar maaşını çekmiş. Telefonunu kontürde yüklemiş. Vallahi maşallah helal olsun. Nasip işte yolda denk geldim ben. Önümden kum arabaları gidiyordu. Tam göremedim. Sonra el etti durdum dedi şey çekmeye gideceğim. Para çekmeye gideceğim aylığımı almaya. Dedim bin teyzeciğim ya. Güzel insanlarla Rabbim karşılaştırsın bizleri. Yani gönlü güzel olanın karşısına çıkan insanlar da güzel olur her zaman.
Şimdi artık kurbanlığı köyde hayırlısıyla bir indirsek. Kurbanlık güzel. Daha siz görmediniz de indirirken sizlere gösteririm. Ama hangi ahıra indirsem onu bilmiyorum ya. Nereye bağlayacağımı bilmedim. Aşağıda birkaç tane yer var. Kurbanlıkların gittiği yer. Yukarıda da bir iki tane yer var da bakalım nereye bağlayacağım bilmiyorum. Bir gidelim hayırlısıyla da bağlarız. Allah bismillah. Şimdi tek başımıza bakalım bu kızı indirebilecek miyiz? Bağlamak lazım. Yerini bir düzeltem seni. Bismillah. Enem benim kıvırcık kızım. Kız bunu nasıl bağlamış bu abi? Dur dur deli. Böyle yaparsan olmaz. Da sen nasıl? Dur dur sakin ol. İnşallah seni kaçırmam. Biraz deli bir şeye benziyorsun ama. Şunu bir çözsek tek elle de. Tripodu da yanıma almadım yani. Bismillah. Dur kızım. Dur sakin ol, sakin ol. Ama böyle yaparsan dur sakin ol, sakin ol. Oy. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Bismillah demeden arabadan saldık o. Gel. Dur. Gel. Şşt. Hop. Bismillah. Gel bakalım. Tamam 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 tamam. Sakin ol, sakin ol. Dur buzağının o tarafa geçmeyecektin. Tamamdır. Ama siz de yani. Şşt, sen var ya çok fenasın. Herkese süsüyor. Şşt, bak suluğu kırarsınız. Hayır. Şşt, hayır süsme kimseyi. Kıvırcık marul. Al şunlar şimdi.
Bunu yerine koyalım. Hadi kızlar. Akşam görüşürük. Şu buzağlar aşağı gidecek ya. Burada olmuyor. Şimdi bu kamyonun kapağını kaldırıp <clears throat> dönmemiz lazım da. Nasıl kaldıracağız? Bayağı ağır. Ya yeni yıkadıydım onu. Üstüm battı, ayakkabılarım battı. Şimdi anne dokuyor. Sarı kıza süt vereceğiz. Birkaç gün böyle biberonla veriyoruz. Ve ayaklarına kadar. Sonra anasına salıyoruz. Annesini emiyor. Bizim buzağlar annesinin 4 ay 5 ay emer. Canına kadar isterse. Bugün giden buzağlar kaç ay emdi anne? 4 ay.
3 ay oldu mu?
Kaç?
3,5 ay oldu ne?
3,5 olmuş. Bak 4 bile olmamış. Bu sefer erken ayırdık. Bayrama kadar ayırmayacaktık ama çitenler doluyunca mecbur ayırmak zorunda kaldık. Ortalama yani 4 ay 5 ay mı? Al ve çocuğunu.
Ben vereyim, sen ver.
Ne bileyim, işin var mı senin? İşin. Çocuklara ver. Geldi kediler koydu mu? Kız kaç tane kedi var? Bir ara yok oldu senin kediler. Gelmişler.
Ondan gene doldu hepsi.
Duracaklar sana. Kız gömlekli. Nasıl bir gömlek giydim? Arasına.
Be.
Sop sop su kız.
Yapma yavrum yapma.
İnşallah kabaksındır. Kabak değil.
Allah değil.
Kabak değil zaten. Entareli kız kız kız.
Ama çıkmış.
Çıktı çıktı.
Emmiyor.
Sabah salacağım mı?
Bilmiyorum. Korkuyorum. Korkacak tutum.
Ecik canlansın be. Anne tam götüremedim ya. Bak beni bir şey kakıyor arkamdan. Baba sarı kız. Senin tam geçiremedim ben diyecektim de.
Diş atladı diş.
Evet diş attı ben diyecektim de vazgeçtim. İşine karışmış gibi olmayayım diye. Bana bak bebe. Nazlı kız. Eyvah bir şeyler oluyor. Gele bak gele. Güzel kızlarım. Bu Celsen'inki kız mıydı? Bu üçü de mi kız bunların?
Bura hep kız bankası.
Bu kız kızı mı? Bu kimin kızasıydı?
Kıvırışıyor.
Kıvış'ın, Celse'nin, Ayşeciğin. Anasının adı yok. Bu kara kız öyle anasını mı emecek böyle?
Yok bu yok. Kara kızı oğlan seni.
Ay pardon oğlan.
Efe o.
Vallahi.
Ağzından bir daha ben ne edeceğim seni?
Yoruluyor mu ne yapıyor? Nazlı kıskandın gibi. Kıskanç. Bitti mi? Bitti. Cimcime bitti. Yeter kız. Kaç litre? 5 litre mi bu?
Kaç.
Anan emmedin mi sen?
Daha macera
Dokunuver anne ya.
Peki.
Bir denendi mi?
Vallahi
Sonra ishal tuttum hayvanları vallahi düzeltemiyoruz.
çok fena oluyor.
Kan doymuş işte. Tombik gibi olmuş.
Maşallah uçuk dedim hiç olmaz.
Maşallah. Güzel.
Vallahi dokunuyor.
Hadi. Bu kızın boncuğu gene mi sıkıyor? Bu kızın boncuğu gene mi sıkıyor?
Yavrularını lehçelere yapar.
Yürü kız. Oğlanı al yerine koy. Şeyin yanına koy işte. Beyaz kızı.
Bunun yanı bulmaz. Yine
Hadi kızlar görüşürüz. Hele kuyuluya ben süt aldım.
En her yer değil ki.
Hangi kız?
Koca bir yer koyuyor orada yukarıda hani.